Evet arkadaşlar, ben önceden söyleyeyim, bugün canlı yayındayız. Bakalım kimler gelecek, çok merak ediyorum. Evet, kimse gelmedi. Çünkü daha yeni başladı. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber soru cevap yapacağız. Ama ilk gelen de tabii. Bakalım ilk kim gelecek? İlk gelene bir sürprizim var. Aslında yok. <laughs> Hiç kimse gelmedi. 151 abonem var ama kimse gelmedi. Çok ünlüyüm. Çok. Çok ya. Lan bir dakika oldu, daha kimse gelmedi mi? 0 kişi 0. Evet, daha kimse gelmedi. Bugün soru cevap yapacağız sizinle. Lan kimse gelmiyor. Bir gelirse gelir ya. Lan.